Bandırma'ya yıllarca farklı amaçlarla hizmet etmiş bir tarihi binayı yine Bandırmalı'nın hizmetine Büyükşehir Hizmet Binası olarak sunuyoruz. Burada otuz dört tane personel, toplamda tüm çalışan personelimizin yöneticileriyle halkımızın daha kolay ulaşabileceği, büyükşehir hizmetlerinden hızlı yararlanacağı, bilgi edinebileceği bir binayı hizmete sunmanın kıvancını yaşıyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi burada yapacağı hizmetlerle, buradaki personeliyle Bandırma'ya çok şey kazandıracaktır. Bandırmalılarımıza, Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hep beraber buyurun girelim.